Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen yirmi üçüncü bölüm fotoğraflarını takdim ediyoruz. İşte arkadaşlar, bölümden olan özel kareler bugün yayınlandı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Dizimizin yeni bölüm özetini de birazdan kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.